Bitti.
Vay canına. Gözlerime inanamıyorum. Çok güzeller.
Sadece güzel değil, aynı zamanda da sihirli. Bunlar sihirli dans ayakkabıları.
Dans mı? Demek ki bana göre değiller. Çünkü ben dans edemem.
Yanılıyorsun Limon. Dans edebilirsin. Bu ayakkabılar herkesi mükemmel dansçılara dönüştürebilir. Hatta dünyadaki en kötü dansçıları, yani seni bile.
Bu imkansız. Böyle bir şey olamaz.
Olur. Bekle sana göstereceğim. Şu ayakkabıları giy, ben de müziği başlatayım.
Of Zeytin.
Farklı bir şeyler hissediyor musun?
Belki.
Ayaklarında ritmi hissediyor musun?
Olabilir.
Hadi ama itiraf et. Dans etmeden duramıyorsun. Karşı koymak imkansız.
İmkansız.
Karşı koyma Limon. Kendini müziğe bırak.
Evet.
Bravo, bravo Limon.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Peki ya şimdi ne düşünüyorsun?
<laughs> Mükemmel bir dansçı olabileceğimi tabii ki.
Hala kötü bir dansçısın. Mükemmel dans etmeni sağlayan şey sihirli dans ayakkabılarıydı. Şimdi ayakkabıları çıkar ve tekrar dene.
Ay ay ay. Aa, aa.
Gördün mü Limon? İşin sırrı sihirli dans ayakkabılarında.
Vay, haklıymışsın. Bu ayakkabılar gerçekten sihirliymiş. Bunları nasıl yaptın Zeytin? Bana anlatmalısın.
<laughs>
Niye gülüyorsun?
Sihirli dans ayakkabıları diye bir şey yok.
Nasıl yani?
<laughs> Hemen de inandın. <laughs> Bu ayakkabıların seni iyi bir dansçı yapabileceğine inandın ve iyi bir dansçı oldun. İnanmanın gücü bu.
Peki herkes de işe yarar mı?
<laughs> Bilmem ama deneyebiliriz. Hadi gel benimle.
Bunlara ne dersin?
Mükemmel. Babişko böyle ayakkabıları olduğunu bile hatırlamaz zaten. Bunları alabiliriz.
Babişko, sihirli dans ayakkabılarını denemek ister misin?
Hı? Hı?
<laughs> Bunlarla harika dans edeceksin.
Sihirli dans ayakkabıları diye bir şey yoktur.
Heh, İddiaya girelim mi?
Bu ayakkabıların beni harika bir dansçı mı yapacağını söylüyorsun? Hem de ikisi de sol tekken. <laughs> Ah, görelim bakalım neymiş.
Gördünüz mü? Hiçbir şey olmadı.
Emin misin? Ritmin parmaklarından yukarı doğru süzüldüğünü hissetmiyor musun? Bacaklarına doğru yayıldığını.
Oh, ay, oh, belki de. Oh.
<laughs> Kendine engel olamıyorsun değil mi?
Aslına bakarsanız olamıyorum.
<laughs> Öyleyse çabalama ve kendini müziğe bırak.
Bırakıyorum.
<laughs> Sonunda biraz egzersiz yapmana sevindim.
Keşke okuldaki herkese bu sihirli ayakkabılardan verebilseydik. Ne kadar mutlu olurlardı bir düşünsene.
<laughs> Ve para da kazanırdık.
Hı?
Ayakkabıları satsaydık yani.
Ama bu doğru olmaz ki.
Eğer parayı iyi bir amaç için kullanırsak olur.
Evet, iyi bir amaç için kullanırsak olabilir. Mesela...
Buldum. Ayakkabıları satarak kazanacağımız parayla okula yeni bir pimpon masası alabiliriz. İhtiyacımız olan tek şey bir sürü ayakkabı.
Bunlar çok mu çirkin?
Biraz ama ver bakalım. <laughs> Hey, şimdi güzel oldular.
Of! Zeytin, bunca şeyi nasıl taşıyacağız?
Ondan kolay ne var? <laughs> Ve karşınızda benzersiz sihirli dans ayakkabıları. Limon ayakkabıların özelliğini size göstermek için önce ayakkabısız dans edecek. Ay, korkunç bir dans değil mi? Şimdi de sihirli dans ayakkabılarıyla yapacağı dansı görelim. <laughs> Evet. Şimdi kimler sihirli dans ayakkabılarından istiyor bakayım? Size nasıl yardım edebilirim?
Bu ayakkabılar sahte.
Durun. Tamam, belki bu ayakkabılar sihirli değil. Ama ayakkabıları giyip sihirli olduklarına inandığınızda hepiniz muhteşem birer dansçıya dönüşmediniz mi? Evet.
Evet.
Bu ayakkabılar kendinize inandığınızda her şeyi başarabileceğinizi gösterdi. Ödediğiniz küçük para buna değmez mi?
Hayır.
Bir küçük, iki küçük, üç küçük araba. Dört küçük, beş küçük, altı küçük araba. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük araba. 10 küçük araba. 10 küçük, dokuz küçük, sekiz küçük araba. Yedi küçük, altı küçük, beş küçük araba. Dört küçük, üç küçük, iki küçük araba. Bir küçük araba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir küçük, iki küçük, üç küçük araba. Dört küçük, beş küçük, altı küçük araba. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük araba, 10 küçük araba. 10 küçük, 9 küçük, 8 küçük araba, 7 küçük, 6 küçük, 5 küçük araba, 4 küçük, 3 küçük, 2 küçük araba, 1 küçük araba. Bir küçük mavi araba, bir küçük sarı araba, bir küçük kırmızı araba, bir küçük kahverengi araba, bir küçük yeşil araba, bir küçük beyaz araba, bir küçük pembe araba, bir küçük mor araba, bir küçük lacivert araba, bir küçük turuncu araba. Hepsi 10 küçük araba.
Adın ne senin?
Oli.
Top oynayalım mı?
Olur.
O zaman hadi topu at, hadi at, hadi at, hadi hadi topu tut, hadi tut, hadi tut. Hadi topu at, hadi at, hadi at, hadi hadi topu tut, hadi tut, hadi tut. Adın ne senin?
Oya.
Top oynayalım mı?
Olur.
O zaman oya topu at, oya at, oya at, oya oya topu tut, oya tut, oya tut. Oya topu at, oya at, oya at, oya oya topu tut, oya tut, oya tut. Adın ne senin?
Ata.
Top oynayalım mı?
Olur.
O zaman at topu at, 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 at topu tut, at, tut, at, tut. At topu at, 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 at topu tut, at, tut, at, tut. Adın ne senin?
Oli.
Top oynayalım mı?
Olur.
O zaman hadi topu at, hadi at, hadi at, hadi hadi topu tut, hadi tut, hadi tut. Hadi topu at, hadi at, hadi at, hadi hadi topu tut, hadi tut, hadi tut. Adın ne senin?
Oya.
Top oynayalım mı?
Olur.
O zaman oya topu at, oya at, oya at, oya oya topu tut, oya tut, oya tut. Oya topu at, oya at, oya at, oya oya topu tut, oya tut, oya tut. Adın ne senin?
Ata.
Top oynayalım mı?
Olur.
O zaman at topu at, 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 at topu tut, at, tut, at, tut. At topu at, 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 at topu tut, at, tut, at, tut.